Herkese merhaba. Çılgın Kaplumbağa ailesi olarak bu hafta sonunu Eskişehir'e adadık. Odun pazarındayız. Pazar günü olmasından kaynaklı epey bir yoğunluk var.
Ve en başta oraya
Şu kurbağalı şapka ne kadar?
Kurbağa şapka yaşını söyleyin ona 5 yaş.
5 yaş.
Bu da olur 95, öndekiler de 75. Yani bu büyüklere de olur 5, bu 95, bu 75 renkleri var.
Hı hı.
Kız erkek hangisini derseniz.
Hepsi el yapımı, birbirinden güzel. Keçeden oyuncaklar mis gibi sapasağlam, sağlıklı. Bayıldım. Çoğunlukla kafeler, soluklanabilecek, yemek yenilebilecek alanlar. Bolca kalabalık var. Eskişehir'in meşhur lüle taşı. Çok güzelmiş. Tesbihleri, yüzükleri ve çılgın kaplumbağası.
Bak bende de var.
Evet, küçük kaplumbağada da var.
Ben bunu da bak.
Buna bayıldım. Anne kız. Panayır gibi.
Bu fincanlar da el yapımıymış bu arada. Biz çılgın kahve severler de olarak hemen bu fincanlar gözümü çarpmaya başladı. Muhtemelen bunlardan alacağım. Ama bakalım hangi modele karar verebileceğim. Bir de bu magnetlerden alacağım. Ben gezip gördüğümüz yerlerden birer tane magnet almayı ve onları saklamayı çok seviyorum. Ama modele karar veremedim. Ya bu odunpazarı evleri motifli Eskişehir magnetinden ya da bu şekilde gezilecek yerleri anlatan magnetlerden bir tane edineceğim. Bu da Eskişehir'in meşhur talkan kurabiyesiymiş. Leblebili. Değişik gitar. Çilekli Türk kahvesi ve kumda kahve. Kokusunu da keşke gönderebilsem size. Yukarıda Kurşunlu Külliyesi var. Kurşunlu Külliye Müzesi var. Oltu Taşı Müzesi var. Biz şu an çok spontan gelişen bir gezi için bu saatte geldik Odunpazarı'na. Bu saatte ancak gelebildik. O yüzden ne yazık ki oralara gezemiyoruz. Ama şayet nasip olursa Eskişehir'e bir belki birkaç günümüzü ayırıp karış karına arşınlamak istiyoruz.
Brezilya taşıdır.
Sadece fincan sevmiyoruz, aynı zamanda yüzük de seviyoruz. Tarihi Odunpazarı ekmek fırını. Dededen torunaymış. Askıda ekmeği. Haşhaşlı cevizli ekmek, çörek. Eğer yemediyseniz bunu kesinlikle yemenizi, tatmanızı tavsiye ederim size. Eskişehir'in mükemmel lezzetlerinden birisi.
İşte. Yani.
Eskişehir'in bir de met helvası meşhur bildiğiniz üzere. Onu da bir yerden denemek istiyorum ben.
Gövdesi, kafası,
Cam değil mi bunlar?
ve patileri geliyor.
O kadar farklı taş boyutu var ki o kadar farklı var yani. 20 numaraya bir sürü taş var. Yani.
Gözleri geliyor. Burnu, kulakları geliyor.
Burada soyacaklar.
Elinize sağlık. Kolay gelsin.
Ben fotoğraf çekeyim.
Meşhur Eskişehir'in met helvası.
Bizi meşhur yapacaksınız yani.
Siz zaten meşhursunuz abi.
Sağ ol. Filmde mi kullanacaksın? Nerede kullanacaksın?
YouTube'da.
YouTube tamam. Şey al kız, Nasrettin Hocalı bak, o güzeldir.
Helvalar bir yana, kahveler bir yana.
Çok güzeldir o. O on numaradır o.
Muzlu, karadutlu, böğürtlenli, portakallı,
Çilek de güzeldir. Çilek var.
tarçınlarlı.
Çilek.
Sağ olun dayıcım, teşekkür ederim.
Tam şu an karşımızda Atlıhan El Sanatları Çarşısı. Orada da
Baba kız yaptık bugün. Baba kız günü yaptık.
kahveler varmış, kahveciler varmış, kafeler varmış, <laughs> kahveler varmış. Ve benim küçük kaplumbağam annesine çiçek hediye etti. Teşekkür ederim çiçeğim. Böyle koy eline. Sen de göster, takipçilerimiz çiçeklerimizi görsün. Ve Özdemir Asaf Çiçek Senfonisi. Biri kurur bir kitabın içinde. Ve bir çiçek de omza konmuş. Daha iyisini, daha güzelini bulabilir miyim derken sanırım bu magneti alacağım. Çok güzel, çok sevimli. Darısı fincan seçmenin başına diyelim. Odunpazarı tarihi evlerin bulunduğu bir gezilecek yer, alan. Sıklıkla da bundan kaynaklı sıklıkla da hediyelik eşyacılar var. Ama çok güzel, çok orijinal parçalar da var. Rengarenk boyanmış tarihi odunpazarı evlere biz hayran olduk. Hayran kaldık. Umarım bu anı, bu güzellikleri size de yansıtabilmişizdir.
Tarih Odunpazarı evlerini, tarihi Eskişehir met helvasını, kurabiyelerini, lüle taşını size göstermiş olduk. Camdan kedili bir yüzük yapımına şahit olduk. Biz çok keyif aldık. Umarım siz de almışsınızdır. Videomuz bitmedi. Lütfen takipte kalmaya devam edin.
Bu mu bu? Ya bunu istemiyorum.
Burada bindallımız ve kavuklu cübbemiz. Ben bugün herhalde asla bir fincan seçemeyeceğim. Tam diyorum ki bunu alacağım. Bu sefer bir başkasıyla karşılaşıyorum. Bakalım. Ha, bu da güzelmiş.
Kelebekti.
Ayaklarımıza da artık kara sular indiğine göre odun pazarını karış karış gezmişiz demektir. Hepinize çok teşekkür ediyoruz videomuzu buraya kadar izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Çılgın Kaplumbağa olarak şu an
Güzel yorumlarınız. Eskişehir'de Sazova'dayız. İyi seyirler efendim. Cıvıl cıvıl. Bilim Deney Merkezi varmış. Hemen orayı size çok kısa göstereyim. Bizim küçük kaplumbağa koşuyor. Ne kadar keyifli bir yol. Sazova Parkı'nın Masal Adası kısmına geldik. Şurada şu aradan küçücük göstereyim. Masal Şatosu var. Burada sanıyorum yörük çadırımız var. Normalde trenle bütün bu alanları gezebiliyormuşuz. Ama biz tabii biraz geç şu an buraya geldiğimiz için tren son seferini yapmış. Yine bir Nasrettin Hoca.
Masal gemisi düz, oyun alanı düz, su kaydı. Kayağı düz, restoran bu taraf. Biz bu tarafa gidiyoruz. Burada restoran yok.
Levhalara baktık, rotamızı çizdik. Masal Şatosu'na gidiyoruz. Hadi bakalım.
Haydi.
Bu manzaraya da kayıtsız kalamazdım. Sonbaharın tüyler ürperten rüzgarı. Kadar keyifli bir yoldayız şu an. Kadar keyifli bir an.
Masa çok kötü.
Geldik, geldik, geldik. Masal Şatosu. Çok güzel bir efekt gibi bir gökyüzü.
Ya İçine girmek istiyorum.
Ve bolca şükür.
İçine girmek istiyorum baba.
Yol uzundu, yol uzaktı. Saat geç olmuştu artık. Biz çok yorulmuştuk. Bu yol nasıl biter diyorduk ama o kadar keyifli bir yürüyüş oldu ki bizim için. Ve hedefe varıldı. Sazova Park, Masal Şatosu. Akşamın bu saatinde, pazar akşamının bu saatinde hava kararmaya yüz tutmuşken yine hatırı sayılır bir kalabalık mevcut. Saat itibariyle şu an kapalı ama gün içerisindeki yoğunluğun özellikle ayaküstü ihtiyaçlarını karşılayabilmek için minik büfeler de burada mevcut. Şurada yine bir sulak gölümsü, göletimsi bir alan var. Masal Şatosu'nun giriş kısmı, danışma kısmı ve burası da giriş bölümü. Normalde içeriye giriş de yapılabiliyormuş. Fakat şu an saatten dolayı kapalı. O yüzden biz içeriye gidemedik. Güneşin gidip ayın gelişine şahit olduğumuz bu anda tam karşımızdaki antik tiyatroyu size göstermiş olalım.
Koş, sen yakala.
Tren, tren, tren. Biz de aslında trenle gezmek istemiştik ama trenin bize bittiğini söylemişlerdi. Ya tren şu an son seferini yapıyor, biz yetişemedik ya da bizden sonra bir sefer daha yaptı, bilmiyorum. Minik de bir oyun alanı var. Filler, mamutlar, dinozorlar oyuncakların figürlerini oluşturuyor. Sazova'yı gezdiğimiz, Eskişehir'de gün batımını yaşadığımız, hep beraber deneyimlediğimiz Sazova videomuzun sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola efendim. Kanalımıza abone olmayı, yorum, beğenilerle bizlere destek olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi ki varsınız.